İnşallah denilmeyen ne olursa olsun bir insan inşallah demeden bir işe karar verirse sonucunu, akıbetini kendi açısından hayır gelmezse suçu kendinden bulsun. Çünkü inşallah dedin mi Allah izin verirse. Allah izin verirse olur. Allah izin vermezse olmaz. O yüzden biz inşallah diyeceğiz. Bir işe de karar verildiği zaman inşallah Allah'ın izniyle demek lazım. Tabi bu inşallahlarda yani bizim günümüzde bir şey dediğin zaman şunu yapalım mı dediğin zaman inşallah diyor. Yani ben aslında yapmayacağım demek gibi bir şey oluyor inşallah. Yani tamam tamam da yani inşallah. Yani inşallah olmayacak gibi konuşuyor. Halbuki inşallah dediğin zaman Allah'ın izniyle dediğin zaman o işi ne yapacaksın? Yapmaya çalışacaksın. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir şeye karar kıldığın zaman, bir şeye karar kıldığın zaman Allah'a tevekkül et. İnna Allah yuhibbul mütevekkilin. Allah kendisine güvenenleri, kendisine tevekkül edenleri ne yapar? Sever. Allah kendisine tevekkül edenlerle beraberdir. O halde yapmamız gereken şey ne? İnşallah. Bak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün geldi müşrikler. Dediler ki ya Muhammed dediler sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi araştırıyorlar. Peygamberimizin davası daha yeni zuhur etmiş. İslam davası yeni zuhur etmiş. Araştırıyorlar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın tebliğinin, davasının, davetinin açığını aramaya çalışıyorlar. İslam'ın o güzelliği, Kur'an'ın o belagati bütün herkesi mest ediyor. Kafirler bile Kur'an'ın belagati karşısında düşmanlık etmelerine rağmen, karşı durmalarına rağmen Kur'an'ın belagati, o edebiyatı, o mucizeliği karşısında diz çöküyorlar. Secdeye kapanıyorlar. Öyle yani Kur'an-ı Kerim. Tabi biz Arap dilinin o fesahatini, belagatini bilmediğimiz için okuyup geçiyoruz. Ama onlar o günün şartlarında hangi kelimenin nerede kullanıldığını, tarihçesinin ne olduğunu çok iyi bildikleri için o Kur'an'ın mucizeliği karşısında, belagati karşısında, edebiyatı karşısında diz çöküyorlar. Ebu Cehil en flaş kafirdir. Ebu Cehil İslam'ın karşısında duran peygamberimizin ifadesiyle ümmetin firavunu bir adamdır. O kadar karşıdır. Adı Ebu Cehil yani. Utbe gene öyle. Ebu Süfyan gene İslam'ın karşısında duranlardan bir tanesi. Bunlar İslam'a karşı düşmanlığı zirve yapmış insanlar. Fakat Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onlara İslam'ı gündüz tebliğ ettiği zaman karşı çıkıyorlar. Gürültü yapıyorlar. Hatta gelen insanlara kulaklarınızı tıkayın, parmaklarınızı kulaklarınıza koyun, Kur'an'ı dinlemeyin, gürültü yapın, belki ona galip gelirsiniz diyorlar. O kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği Kur'an'a karşı şiddetli bir karşı duruşun içerisindeler. Ama akşam oluyor, akşam oluyor.
Geceleyin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi evinde Kur'an okuyor. Gece namazına kalkıyor, Kur'an okuyor. Namazda sesli okuyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sesli okuyunca onun o gecenin güzelliğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sesiyle Kur'an'ın okunması, Kur'an'ın dinlenmesi ayrı bir güzellik. Geliyor Mekke müşrikleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi geceleyin karanlıkta dinliyorlar. Sabah aydınlanınca, yani şafak sökünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazı da bitiyor. Bittikten sonra her biri Peygamber Efendimizin ayrı bir evinin köşesinde durmuşlar. Kim bunlar biliyor musunuz? Birisi Ebu Cehil. Kur'an dinlemeye gelmiş. İkincisi Ebu Süfyan. O da Kur'an dinlemeye gelmiş. Öbürü Utbe. O da Kur'an dinlemeye gelmiş. Bu üç tane adam Mekke'nin en ileri gelen Kur'an'a, Muhammed Mustafa'ya, İslam'a düşman olan insanlar. Sabahleyin kalkıyorlar. Herkes köşesinden ayrılıyor. Bir Peygamber Efendimizin bir köşesinde evinin, öbürü bir başka köşesinden kalkıyorlar. Tam böyle şafak yolun birleştiği yerde bir araya geliyorlar. Ebu Cehil diyor ki siz ne işiniz vardı diyor. Yalan söyleyecek halleri yok ki, suç üstü yakalanmış herkes. Senin ne işin vardı diyor. E Kur'an dinlemeye geldim diyor. Muhammed'i dinlemeye geldim diyor. Öbürüne soruyor. Sen niye geldin? E ben de diyor Kur'an dinlemeye geldim sizin gibi diyor. Ne Kur'an, ne mucize, ne belagat. Sakın ha bunu kimseye söylemeyin. Bak söylerseniz Mekkelilerin hepsi iman ederler. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Söz mü? Söz. Gelmeyeceğiz. Tamam. Ayrılıyorlar oradan. Ertesi akşam oluyor. Ertesi akşam oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gene gece namazına kalkıyor. Uzun uzun Kur'an-ı Kerim okuyor. Okuyor. Onlar gene gelmişler. Her biri bir köşeye gene pısmış. Dinliyorlar Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve safa, şafak sökerken, şafak sökerken tekrar onlar kalkıyorlar, gidiyorlar. Aynı yolda aynı şekilde birbirleriyle karşılaşıyorlar. Hani biz birbirimize söz vermemiş miydik? Gelmeyecektik hani? Mekkelilerin o avam takımı, o insanlar sizi bu halde görürlerse Muhammed'e daha çok iman ederler. Birbirlerini kınamaya başlıyorlar ve orada birbirlerine bir daha söz veriyorlar. Gelmeyeceğiz bir daha. Tamam, bir daha gelmeyeceğiz. Üç gece gerçekleşiyor. Son gece de gene bir araya geliyorlar. Aynı durum aynı şekilde. Yine birleşiyorlar. Bu sefer kendi ellerinden tutuyorlar birbirlerini. Yemin ediyorlar. Bir daha söz veriyoruz ki, yemin ediyoruz ki buraya gelmeyeceğiz. Üç gece üst üste böyle. Ondan önce kaç gece birbirlerini bilmeden gelip de peygamberimizi dinlediler Allah bilir. Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tabi biz bunu nereden öğreniyoruz? Sonra Ebu Süfyan gibi adamlar Müslüman oluyor da yıllar sonra biz bu meseleyi onlardan öğreniyoruz. Kur'an böyle bir kitap. Kur'an böyle belagatli bir kitap. O yüzden aziz kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Kur'an davasını anlatırken onu ifade etmeye çalışıyorum. Kur'an davasını ifade ederken, Kur'an bizlere bazı şeyler anlatırken hayat kitabımız olduğu için biz kendimizi Kur'an'a göre ayarlayacağız. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ.
Bir şeye karar verdin, Allah'a güven. Kararımı bu verdim Allah'ım de, devam et yoluna. Allah kimlerle beraber? Mütevekkil olanlarla beraberdir de ve yoluna devam et. Bu şekilde aziz kardeşlerim, bizler de inşallah önümüzdeki zaman zarfında, diliminde böyle bir araya gelmeye karınca kararınca devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu'nun bizleri bu manada, hani karınca misali diyor ya, karınca karar, hacca yetişemezsek de o yolda olalım ya, o yolda bulunalım ya. Az da olsa amellerin en sevimlisi hangisidir? Devamlı olanıdır.